İyi akşamlar diliyorum. Ee, Dünya Şampiyonası arasından sonra kırk birinci gün tekrar resmi müsabakalar oynamaya başladık. Öncelikle <clears throat> bu Karadeniz bölgesinin futbol geçmişi ve tarihi olan, futbolcu olarak da antrenör olarak da Samsun'da çok maçlara çıktım. Ee, ülke futbolunun önemli şehirlerinden bir tanesi ve e, birkaç senedir özellikle organize olup çıkmaya çalışıyorlar. İyi bir kadroları var. Ee, özellikle Hüseyin Hoca'nın <clears throat> gelmesinden itibaren oyunda da oyuncuda da bir takım gelişimleri çok net görebiliyoruz. İyi bir takıma karşı bugün iyi bir galibiyet aldık. Ee, bizimle ilgili şöyle, e, bunu daha evvelden kampta beraber olduğumuzda basın mensuplarıyla e, paylaştım. yirmi iki maçın oynadığımız e, on üç tane lig müsabakası oynadık. Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa, toplam Trabzonspor yirmi iki müsabaka oynadı bu arada. Bu yirmi iki maçın genel bir değerlendirmesini yaptık, analizini yaptık. Güçlü güçlü, güçsüz yanlarımız ne? Bunun üzerinden tespitlerimizi yapıp oyunu, oyuncuyu ve düşük olan bireysel performansı yukarı çekmek istedik. Bu kamp döneminde yoğun bir şekilde buna çalıştık. Antrenman modelleri değişti. Oyunun içindeki planlar değişti. Mevkisel olan oyuncuların bazılarını gerçek yerlerinde kullanmaya başladık. Üç hazırlık maçı yaptık. Hull City, Crystal Palace ve e, Kasımpaşa'da, e, Kasımpaşa ile Kocaeli'nde oynadığımız müsabaka. Oyuncu grubu hem antrenmanda hem oynadığımız hazırlık maçlarında buna son derece çok iyi cevaplar verdi. Maçların sonuçları belki berabere bitti ama Hull City maçı, Crystal Palace maçının büyük bir bölümü, Kasımpaşa maçının ilk yarısı çok cevaplar verdi. Ama bunlar yeterli değil. Hazırlık maçları ve antrenmanda verdiğin cevapları resmi müsabakada taçlandırman gerekiyor. Bugün itibariyle de resmi müsabaka başladı. İyi bir takıma karşı hem üçlü oynuyorlar. Bazen beş dört bir seni karşılıyorlar. <clears throat> beş üç iki karşılıyorlar. Ona da göre hazırlandık. Ee, baskımızı rakibe göre değiştirerek kullanıyoruz. Üçlüdeyken başka türlü, bazen dörtlü, bazen rakibin güçlü güçsüz yanlarına göre. Bugün şiddetli bir baskıyla oyuna başladık. Oyuncular oyundan hiç kopmadılar. E, oyunda gol attıkça, iştahları kaçırdıkça da devam etti. Bunun bu sürecinin oyun içinde kopmadan devam etmesini diliyorum. Ben çünkü hepsinden daha fazlasını isteyeceğim. Bu potansiyelleri var. Ver, vermek zorunda kalacaklar. Ee, şöyle, grubun enerjisi çok iyi. Ee, düşük performanslar yukarı çıkmaya başladı. Ee, takım organizasyonları iyiydi. Bazen serzenişlerde bulundum ki bu da benim hakkım olsun. Bazen performansları yukarı çekmek için. Ee, onlar da buna doğru cevaplar veriyorlar.
Daha her seferinde, her antrenmanda da, her e, resmi müsabakada daha fazlasını, daha şiddetlisini e, e, oyuncularımdan isteyeceğim. Trabzonspor'un olduğu her yerde yarış vardır. Her yarışta da olmaya e, devam edeceğiz. E, onun için e, bu değerlendirmeye şu an itibariyle cevap verdiler. Umarım böyle devam eder. Samsunspor'a başarılar diliyorum. İyi bir takım. Çıktıkları yolda e, oyuncularımı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
<clears throat> Teşekkür ederim. Öncelikle <clears throat> e, Trabzonspor e, bugün e, taraftarımız yine bize sonuna kadar destek verdiler. E, Trabzonspor'da bazen transfer konuşulur, o konuşulur, bu konuşulur, inişler çıkışlar konuşulur. Ama Trabzonspor taraftarı Trabzonspor'una e, her koşulda kayıtsız şartsız, inişlerde de çıkışlarda da, dalgalanmalarda da kayıtsız şartsız destek verdiğinde Trabzonspor hep buna cevap vermiştir. Bunun geçen sene en canlı örneğini hep beraber yaşadık, savunma yaptık, hücum yaptık beraber ve bunun karşılığını e, harika bir sonuçlarla, şampiyonlukla, son tescilli şampiyon ve üç kupa almış bir takım. Onun için buna, bu taraftara transferden çok bizim Trabzonspor taraftarına e, ihtiyacımız var. İnanıyorum ki cumartesi akşamı da zaten cumartesi ve sonrası için de bizimle beraber olmaya devam edecekler. Bugün sahaya çıkarken e, Dünya Kupası'na giden oyuncularımız vardı. Milli takıma giden oyuncularımız vardı. Bizde çalışan oyuncular vardı. Artık dakika dakika verileri kullanıyoruz. Antrenman metotlarında oyuncuların e, sürelerini, dakikalarını bile ona göre ayırıyoruz. Bugün bir tek sapma şeyde oldu. E, G B'de oldu. Başı döndü ve gözü karardığı için o planımızda yoktu. Onu çıkarmak zorunda kaldık. İşte Marek'i buna göre kullandık. Hüseyin Türkmen'i hem stoperde hem sağ bekte düşünüyorduk. İki tarafta da kullandık. E, Maxi'yi kullandık. Bazen Yusuf Yazıcı'yla ve Djaniny'yi de düşünüyorduk ki belli bir süreden sonra kullanalım diye. Çünkü maç oynamamışlardı. Larsen de Dünya Kupası'na gitti ama oynamadı. E, onlara da belli bir süreler verdik. Böyle bir planlama yaptık. Bugün ve buna hem girenler hem oynayanlar, e, kulübede girmeden ama enerji verenler de doğru cevaplar verdiler. Onlara onun için teşekkür ediyorum. Çünkü rakibe göre, duruma göre, veriye göre, performansa göre değerlendirme yapıyoruz ve oyuncularımızı kullanıyoruz. Herkes Trabzonspor'un oyuncusu. Ben bir karar veriyorum ekibimle beraber. Buna herkes saygı gösteriyor. Saygı göstermek durumunda zaten. Ee, biz de ona göre detaylı bir şekilde ekiple çalışıyoruz. Ee, şu an itibariyle sağlıklı gidiyor. Umarım hafta sonu da e, ligin, yani böyle bir hava var. Sanki lig bitecekmiş gibi. Yani daha üçte birini oynuyoruz. on dördüncü müsabaka, daha bir sürü müsabaka var. Fair play ruhuna uygun, saygının, sevginin olduğu iki tane büyük kulüp e, bir müsabaka oynayacak. Kaliteli bir, soracaksınızdır muhakkak, kaliteli bir kadroya karşı, alternatifli kaliteli bir kadroya karşı kendi evimizde planları olan taraftarımızın desteğiyle iyi bir müsabaka oynayacağımızı ve bunun umarım karşılığını alacağımızı düşünüyorum.